Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Don't Spire oynuyoruz. Ve babam da oyuna geliyor. Kırmızı takımdayız. Arkadaşlar, bu tür videoları sizin için çekiyoruz. Babamla buluşuyoruz. Ben kırmızı takımdayım. Babam da hangi takımdan olacak onu göreceğiz. Hadi.
Ben yeşil takımdayım oğlum.
Ben de kırmızı. Gördüm seni. Arkadaşlar şöyle bir taktik var. Görmelisiniz. Oyunun amacı saldırmak. Ay.
Girdim içeri.
Allah.
Hayır, yeşil nasıl oluyor?
Evet arkadaşlar, öldüm. Yeni doğdum ama. Ölmedim demeyin. Ve <laughs>
Oo,
ben vurdum sana. Arkadaşlar şimdi kısa yoldan geliyorum. Baba yatak yap yapacağım arkadaşlar. Çok eğlenceli. <laughs>
Aferin sana ya.
Sen neredesin be? Oo, senin evin içerisini kıydık bile.
Öyle.
<laughs> Ve babamla çok büyük bir kapışma Allah. Babamla çok büyük kapışma yapıyoruz. Normalde. Hadi. Aga. Yardım.
Neredesin işte?
Oo. Yedim seni. <laughs>
Öyle.
Oo. <laughs>
Ben de
Ah! Öldüm ya.
Ben sana söyleyecektim de
Ve arkadaşlar bakın sizin için çekiyoruz, lütfen beğenin. Baba sen olsan kaç beğeni isterdin?
Bir.
Arkadaşlar zaten yüzü geçtik ama sizin için çekiyoruz. Lütfen like atmayı unutmayın. Sizin için çekiyorum. Lütfen. Değil mi baba?
Doğru söylüyor.
Uy. Lan bu da ne? <laughs>
Kesin
Allah ne dedim?
Ah ah ah.
Ya neden ölmüyorsun?
Geliyorum sana.
Ben sana ne zaman gününü göstereceğimi biliyorum. Ama bir dakika ya. Neden?
Gel buraya.
Ya neden böyle yapıyorum? Ben, ben ye- yeni bir taktik buldum.
Yeni taktiği.
Evini çökerteceğim. <laughs>
Aşağı düştüm ya işte.
Tamam. Yiğit çöküyor.
Gel hadi. Mavi takım saldırıyor ya.
Ben de sana saldırıyorum. Yes. Baba düşüyorsun, çöküyorsun. <laughs>
Oh.
Baba son bir doğma yeri kaldı. Oraya çökerteceğim.
Mavi takım arkadaşım saldırıyor ya.
<laughs>
Kaçtım oğlum. Yetim kaldım burada. Hı, tamam. Evet. Yetim nasıl ya?
Ne?
Aha yerlerini.
Huu. Baba, e, siz doğma yerinize e, kırıp baba artık doğamazsınız.
Heh. Ya nasıl ya?
Göreceğiz.
Doğamazsak o zaman nasıl?
Allah! Lan ne oldu? Hayır, hayır. No, no. No, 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 no.
Evet. Evet. Evet.
Hayır.
Ne oluyor acaba?
Ah, bunu demek istedim.
Evet.
Hayır. Koruyalım bunu. Huh. Abo. İşimiz bitti.
Bakalım.
Mavi takım evini çökertiyorlar. Hey, Emir atladı. Emir. Allah, ben de öldüm babi. Ya benim kaç para var? Baba kazandın. Kazandık. Evet. Evet.
Güle güle de arkadaşlar.
Güle güle arkadaşlar.
Videoyu bitirdin mi?
Evet.
Videoyu durdurdun mu?
Evet. Davet veriyorlar. Siz de
Videoyu durdurdun mu?